Tayvan üzerinden Çin'i tehdit eden Amerika'ya Çin'den karşılık geldi. Çin'in Orta Doğu'da bir ilke imza atarak İsrail'le serbest ticaret anlaşması imzalayacak ve Amerika'nın ortağı olan İsrail'le olan bu anlaşma Amerika'yı fena kızdıracak. Birbirlerini yemeye devam edecekler. South China Morning Post gazetesinin haberine göre, İsrail'in Pekin'deki Çin Ekonomik Misyonu'nun başkanı Esti Ayalon Kovo, gazeteye yaptığı açıklamada tarafların düzenli çevrim içi müzakereleri sürdürdüğünü, anlaşmanın son aşamalarda olduğunu belirtti. Anlaşmanın iki ülke arasındaki ticareti geliştirmesini ve kolaylaştırmasını beklediklerini ifade eden Ayalon Kovo, iki tarafta anlaşmanın en kısa sürede neticelenmesi için çaba sarf ediyor. Bu anlaşma, İsrail'den yeni ihracatçıların Çin'e mal satmasını sağlayacak dedi. Müzakerelerin sonuçlanması halinde bu, Çin'in bir Orta Doğu ülkesiyle imzaladığı ilk serbest ticaret anlaşması olacak. Çin devlet medyasındaki haberlere göre Pekin'le Tel Aviv arasındaki serbest ticaret anlaşması görüşmeleri pandeminin başından bu yana çevrim içi sürdürülüyor. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin Nisan'da dönemin İsrail Başbakanı Yair Lapid'le yaptığı telefon görüşmesinin ardından müzakerelerin hızlandırıldığı kaydediliyor. Çin'le İsrail arasındaki dış ticaret hacmi iki bin yirmi birde yirmi iki nokta sekiz milyar dolara ulaşmıştı. Çin'e yapılan mal satışı İsrail'in ihracatının yüzde on birini oluşturuyor. İsrailli ihracatçılar Çin'e ağırlıklı olarak tıbbi donanım, tarım aletleri ve diğer makinelerle gübre ve kimyasallar satıyor. İsrail, Asya Pasifik bölgesinde daha önce Güney Kore ile serbest ticaret anlaşması imzalamıştı. Bugüne dek on altı ülkeyle ikili serbest ticaret anlaşması yapan Pekin ise henüz bir Orta Doğu ülkesiyle bu türden bir düzenlemede uzlaşabilmiş değil. Çin'in son yirmi yılda artan ekonomik gücü ve nüfuzuyla ihtiyaç duyduğu enerji kaynakları bakımından zengin bölgeye ilgisini artırmıştı. İran ve Suudi Arabistan'la ilişkilerini kapsamlı stratejik ortaklık düzeyinde yükselten Pekin, petrol zengini Körfez İşbirliği Konseyi ülkeleriyle de bir ticaret paktı oluşturmayı hedefliyor. Analistler, Pekin'in İsrail'le anlaşmasının geçmişte olduğu gibi yalnızca Arap ülkeleriyle ittifak ve işbirliği arayışında olmadığı, Filistin konusundaki görüş farklılığına karşın ekonomik işbirliğine açık olduğu mesajını vermeyi istediği değerlendirmesini yapıyor. Çin, İsrail'in topraklarını işgal ettiği Filistin'i bin dokuz yüz seksen sekizde resmen tanımıştı.
Çin'in Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin geçen ay başındaki ziyaretinin ardından Tayvan çevresindeki askeri devriye faaliyetlerini ve Tayvan Boğazı'nı ayıran itibari orta çizgiyi geçtiği uçuşları arttırdığı gözleniyor. Pelosi, Çin'le egemenlik ihtilafı içindeki adayı yirmi beş yıl aradan sonra ziyaret eden ilk Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı olmuştu. Ziyaret, adayı topraklarının parçası olarak gören Çin'in tepkisini çekmişti. Çin ordusu ziyaretin ardından ada çevresinde askeri tatbikatlar başlatmış, yedi gün süren tatbikatlar adanın çevresinde fiili abluka oluşturmuştu. Gerçek silah ve mühimmatların kullanıldığı tatbikatlar sırasında Çin anakarasından ateşlenen güdümlü füzeler Tayvan yakınlarındaki sulara düşmüştü. Ordu sözcüsü on Ağustos'ta tatbikatların tamamlandığını duyurmuş ancak Tayvan Boğazı'ndaki askeri devriye faaliyetinin devam edeceğini bildirmişti. Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi'nin iki üç Ağustos'taki ziyaretinden bu yana Demokrat Partili Massachusetts Senatörü Ed Markey başkanlığında beş kişilik bir heyet, Indiana Eyaleti Valisi Eric J. Holcomb, Cumhuriyetçi Partili Tennessee Senatörü Marsha Blackburn, Arizona Eyaleti Valisi Doug Ducey ve son olarak da Temsilciler Meclisi üyesi Stephen Murphy öncülüğündeki sekiz kişilik heyet Tayvan'ı ziyaret etti. Pekin, tek Çin ilkesini vurgulayarak Tayvan'ın dünya ülkeleriyle müstakil diplomatik ilişkiler kurmasına, Birleşmiş Milletler'de ve diğer uluslararası kuruluşlarda temsil edilmesine karşı çıkıyor. Kendisini tanıyan ülkelerin Tayvan'la diplomatik ilişkilerini kesmesini şart koşuyor. Amerikan Savunma Güvenlik İşbirliği Ajansı, Tayvan'a üç ayrı silah satışı paketine onay verdiğini açıkladı. Kongreye gönderilen tebligatta Tayvan'ın gözlem radar programı için altı yüz altmış beş nokta dört milyon dolar değerinde lojistik destek satışına onay verildiği kaydedildi. Diğer taraftan iki ayrı tebligatta ise altmış adet Harpoon Blok iki gemi savar füzesiyle ilgili ekipmanları için üç yüz elli beş milyon dolarlık satışa onay verildiği ifade edilirken, F on altı uçaklarında kullanılan yüz adet A I M dokuz X Blok iki Sidewinder taktik füzesi içinse seksen beş nokta altı milyon dolarlık satışa onay verildiği bilgisine yer verildi. Çin'in Tayvan çevresindeki askeri hareketliliğini artırdığı bir dönemde bu satış onaylarının gelmesi dikkati çekti. Silah satış onayları sadece Amerikan yönetimi açısından satışın bir sakıncası olmadığı anlamına geliyor. Amerikan Kongresi'nin NATO üyelerine on beş gün, NATO üyesi olmayan ülkelere otuz iş günü içinde bakanlığın kararına itiraz etmemesi durumunda yönetim satışın yapılmasına onay verilen ülkeyle satış paketinin içeriği için görüşmelere başlıyor. Bu görüşmelerin sonunda Amerika o ülkeye bir teklif mektubu sunuyor. Teklife olumlu yanıt aldığı takdirde de tedarik işlemi gerçekleşiyor. Suudiler ise Amerika'nın en büyük jeopolitik rakibi olan Pekin yönetimiyle yakın işbirliği geliştirerek Amerika'yı yeniden Körfez güvenlik mimarisinin başat aktörü olmaya ikna etmeye çalışıyorlar. Özellikle Xi'nin Amerika-Suudi ilişkilerinin gergin olduğu iki bin yirmi iki başlarında bizzat Riyad tarafından davet edilmesi bu açıdan önemli. Son olaraksa Çin'in yatırım iştahıyla ekonomisini petrolden kurtarmak isteyen Suudilerin ihtiyaç duyduğu büyük yatırım projelerinin örtüşmesi Pekin'i Suudi Arabistan nezdinde değerli kılıyor. Özellikle küresel ekonomik aktivitenin yavaşlamaya başladığı bir dönemde Pekin'den Riyad'a akacak fonlar, Suudilerin devasa yatırım projeleri için büyük katkılar sunacak. Pekin açısındansa Suudi Arabistan güvenilir bir enerji tedarikçisi. Amerika'nın azalan güvenlik garantisi sebebiyle güvensizlik hisseden, artan petrol fiyatları sebebiyle bütçesi fazla veren, ekonomisi hızlı büyüyen fakat net ithalatçısı olan bir ülkedir. Aynı zamanda Amerika'nın Güney Çin Denizi'nde genişleyen nüfuzuna karşılık Pekin yönetiminin en etkili cevabı Riyad'la yakınlaşarak Körfez bölgesindeki nüfuzunu genişletmektir. Geçen ay Biden'ın Riyad'ı ziyaretinden yansıyan soğuk karelerin aksine Xi için Riyad'da çok yüksek profilli karşılama haberinin uluslararası basında yer alması, Amerika'nın bölgede aşınan nüfuzu karşısında Çin'in bölgedeki nüfuzunun genişlediğini gösteriyor. Bu iddianın başka bir kanıtı ise Biden'ın ziyaretinde başta petrol arzının aktarılması olmak üzere Amerika açısından hiçbir anlamlı kazanımın elde edilememiş olmasıdır. Dolayısıyla Xi'nin bu hafta gerçekleşmesi beklenen Riyad ziyareti, ziyaret sırasında yapılacak açıklamalar, imzalanacak anlaşmalar ve tarafların ilişkileri derinleştirme konusundaki iradelerinin gücü uluslararası siyasetin en önemli gündem maddesi olacaktır.